Efendim?
Suzancığım, mağazaya gelmeden senden bir şey rica edecektim.
Tabii, buyurun Ece Hanım.
Bu işle görevli arkadaş bugün rahatsız. Bir özel müşteri siparişi var. Terziden alıp adrese teslim edilmesi gerekiyor. Sen yapabilir misin?
Yaparım tabii. Nasıl isterseniz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Kız Sabahat!
He?
Nereye gidiyorsun?
İşim var.
Gel gel çay koyayım sana.
E geleyim bari ya, bir soluklanayım senin yanında.
Gel gel Orhan için çıkardıydım boş temiz bardak.
Tamam olur. Bankaya gideceğim de.
Koy kendine. Heh.
Aa, Şengül. O kapının önündeki masa sandalyeler de ne öyle? Çok fazla değil mi sizin buraya?
Allah sorma kardeş sorma. Bir heves ettik, lokanta açalım dedik. Pek mutlu olduk. Olmadı o iş. Bunlar da elimizde patladı.
Ay deme. E kız geri verseydiniz ya bu sandalyeleri aldığınız yere.
Yok adam alır mı? Sen niye gidiyorsun bankaya?
Ay hiç sorma bacım, hiç sorma. Yani herkesin derdi başka. Benim komşum oğlunu sünnet ettirecek. Bir düğün salonunu anlaşmışlar bunlar. Ama düğün salonu sonradan söylediği rakamın üstüne mi çıkmış nedir? Yazık. Bunlar da sağdan soldan para toplamaya çalışıyorlar. Bana da söylediler işte.
Tüh tüh tüh. Yazık vallahi.
He vallahi. Ha nedir yani? İki kek bir limonata. Düğünde oynayacağız, güleceğiz diye çekmediğimiz ızdırap kalmadı vallahi. Ha?
Kız Sabahat, bu düğünü yapacaklar kaç kişi? Bir bak bakayım şu masalara. Ben bunları kursam bu bahçede sünnet düğünü olmaz mı?
Ne? Nereye?
Buraya, bahçeye. Kursam masaları, iki kek bir limonata yapıversem. Ha? Olur mu?
Ee, e, olur herhalde.
Git o komşuna söyle. Düğün salonuna verdiği paranın yarısına ben onlara burada mis gibi bir sünnet düğünü yapacağım. Bayanlar, baylar, kaydıraktan kayanlar. Kardeşler düğün salonu hizmetinize açılmıştır. Kardeşlerim YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.